Merhaba arkadaşlar değil mi? Başladı. Başladı. Tamam, logosu giyeyim. İstediğim oyuna girebilir miyim? Son bölümü çekmek. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün
Video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Al. Bu zaten video çekiyor. Bunu
Zombi Tsunami oyunda yargı dağıtacağım. Ben de o sırada tabii ben PUBG oynuyorum. Siz beni izlemeyin yani. Yani siz beni fazla takmayın. Ensar gördüğünüz gibi oyuna başladı. Arkadaşlar bu arada bize destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenip like atmanız bizim için çok önemli. Bu şekilde arkadaşlar burada like atıp kanalıma abone olun. Neden? Çünkü arkadaşlar bir tane çekilişimiz olacakmış. Tabii bunun için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Neye ihtiyacımız var? Ensar neye ihtiyacımız var Ensar?
Ne ihtiyacımız var? Like ihtiyacımız var. Abone olup like alın. Bıt bıt. Ben bunu çok iyi oynayayım arkadaşlar. Çocukluğumdan beri bu oyunu oynuyorum da.
Tabii ben de oynuyorum ya. Çok güzel.
Benim Hüsrev abim de çok oynar. Tamam. Yanlış. Yanlış.
Ben oraya koyayım. Sıkıntı etme.
Ben arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim PUBG hesabım var, ekleyebilirsiniz hani.
Herkes benim video, herkes like atsın. Like atana bir öpüyoruz.
Arkadaşlar bu arada 1 milyon abone olduğumuzda 1 milyon abone olduğumuzda ben bir çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Kalp atıyoruz.
Tabii insan bunu ayarlıyorsa.
Allah.
5 kişiye vereceğim.
Arkadaşlar. Benim suçum değil. Zıplamadı. Benim
Market alışverişinde kazanmanın yolu Trendyol Hızlı Market'te. Taptaze sebze meyveleri ve binlerce çeşit ürünü Trendyol cüzdanla sipariş ver. Harcamanın %10'unu geri kazan. Tekrar sipariş ver. Tekrar %10 geri kazan. Hemen Trendyol Hızlı Market'e gir. Mahallenin marketlerinden Trendyol cüzdanla kazançlı alışveriş.
Evet arkadaşlar uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bu arada Ensar izin verirse şöyle bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ensar eğer 1 milyon abone olduğumuzda 5 kişiye bir pas 10 kişiye de ben UC vermek istiyorum PUBG'de. İzin veriyor musun?
UC mi? O ne?
PUBG'de bir şey ya. Sen kafana takma işte.
İzin vermiyor.
Lütfen.
Tamam.
Ya çünkü Ensar bazı takipçilerimiz yani
Arkadaşlar beni
söyleyeyim.
Rezil etme kendini salak.
Arkadaşlar, bir şey oynadığımızda bizim arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımız da buraya gelsin.